Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün de yeni bir parçayla karşınızdayım. Gerçi bugün birkaç parça çektim. Üst üste aynı gömlekten anlamışsınızdır. Bugün bir fırsatım oldu. O sebeple arka arkaya bir 5-6 video yapayım dedim ben de. Müslüm Gürses söylüyor. Seni yazdım kalbime, bilirsiniz. Buradan da Müslüm Gürses'i rahmetle analım. Çok hoşuma giden bir parça. Onu dedim yakın çekim yapalım. Hatırlarsanız daha önce de Unutamadım şarkısını yapmıştık. Çok benziyor aslında birbiriyle çalım tarzı. Yani onu çalanlar bunu çok rahat çalar. Sadece şöyle bir şey olabilir. Ben onu çalarken bunu arka arkaya çalınca birbirine kafam karışıp bazen yanlış şarkıya geçtiğim oluyordu. Sizde de belki aşırı benzer olduğu için öyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hadi başlayalım daha fazla uzatmadan. Mi'den başlayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim mi'mizi. Bilmeyenler için incede şu üst parçamız komple kapalı. Alt parçamızda da sadece şu deliğimiz boş. Mi bu. La var burada. La, si, la. La, si, la. Bu la, si, la çok var bu şarkıda. Burada dikkat ederseniz fa tuşuna bastım burada. Yine fa. Şimdi artık böyle bir aşk görülmemiş dünyada kısmına geçelim.
Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, dikkat ederseniz zaten aynı yere döndük. Burada hani şunu yapıyoruz ya. Bunu böyle yapmayacağım da Si'yi ince alacağım. Yani ne yapmıştık? Böyle Si, Do, Si yaptık ya. Böyle ince bitirdik. Yani böyle bitirirsek tabii sonu artık şarkının diye bir yükselerek bitirmek daha güzel olur. Şarkı bu kadar. Açıkçası kolay bir parça bence. Sadece tabii la si la la si la, ondan sonra la sol la la sol la, onlar var ya kendi üstte yaptığımız alta geçip. Buralarda birazcık zorlanacağınızı düşünüyorum. O la si geçişlerini zaten yeni başlayanlara hususi, yani ben de 2 yıldır çalıyorum bu aleti, çok uzun zamandır çalmıyorum da. Yeni başlayan arkadaşlara hususi tembihleyeyim. La si geçişini öğrenin. La si geçişi olmadan klarnet ilerlemez çünkü. La si geçişi çok önemli. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Herkese iyi üflemeler, iyi çalışmalar dilerim.